Belki de yavaş ya.
O yavaş yol.
Başladın mı?
Başladım.
Ondan bir şey çıkmaz.
Geri çekilmeyin ha.
Koyun da çay getireyim.
Çay içmiyoruz, ineceğiz biz şimdi. Ömer.
Yavaş lan. Git ben yavaş mıyım?
Ramazan hızını arttırdı. Ömer de çok sert tokat. Ramazan ıskaladı. Oo.
Öyle öyle.
<laughs> Oo.
<laughs> Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Şimdi sıra Ömer'de.
<laughs> Tamam.
Şimdi sıra Ömer'de.
Haydi haydi. <laughs> Vuracak da vurmayın ya.
Hadi. Oo. Evet, Ramazan çok hızlı. Ramazan yine yavaş yavaş hızını arttırdı Ömer. Ramazan. <laughs> Oo. Ramazan hızını arttırıyor yavaş yavaş. Ömer de yavaş yavaş. Oo, Ramazan çok sert bir tokat. Ömer'den de aynı öyle. Ramazan yine vurdu. Oo, Ramazan gitgide hızlanıyor. <laughs> Ömer, Ömer, Ömer'den bir patlama bekliyoruz. Oo, tamam.
Tamam.
Oo.
Anne.
Oo.
İki dakika inin.
Bu akşam yöneteceğim.
Oo.
Çeken de paket bir şey.
O bir tane dolu. Öne tarafta dolapta.
Murat yavaş yürüyorum. Yok kapı kapı bir çek.
<laughs> Ha düzelin, düzelin. Kuralların dışına çıkmayın. Of. <laughs> Sokar.